Arda abi süpersin. Bize de öğret lütfen. Sağ ol Sonic, izle şimdi.
Ha? Ha? Ha?
Süpersin Arda abi. İzleyin şimdi beni, daha neler yapacağım.
Hayır, olamaz.
Kaçma, gel buraya. Getir o para çantasını. Hı? Ne oluyor orada? Kaçma, gel buraya.
Olamaz.
Ha?
Hı? İşte bu be, adamsın Arda. İşte bu, vurdum onu. Kerem komiser nasıldım? Arda sağ ol vallahi, çiğ köfte gibi yere yapıştırdın adamı. Vallahi Arda abim bu gidişle profesyonel futbolcu olacak.
Evet, aynen öyle.
Yani evet, profesyonel olduğum doğru.
Arda süpersin.
Ee, tamam kızlar.
Evet ya, gerçekten Arda hayranım sana.
Durun tamam, abartmayın. Hadi yürü, kalk bakalım. Gidiyoruz merkeze, yürü.
Ne var sanki, ben daha iyisini yaparım. Gidip de göstereyim.
Tamam kızlar, yeter bu kadar. He, Rüzgar hoş geldin.
Arda yaptıklarını gördüm. Senden daha iyisini yaparım. İzle şimdi.
Heh, yaptı göreyim.
Bakın kızlar bakın. Hı! Aa!
<laughs> Bu mu yani Rüzgar? Hadi kızlar gidelim.
Durun durun gitmeyin. Daha iyisini yapabilirim, izleyin. Ha, size diyorum. Ha!
Aa!
Olamaz.
Ne yapıyorsun sen terbiyesiz herif, ahlaksız.
Amcacım özür dilerim. İsteyerek yapmadım vallahi billah.
Tüh, yazıklar olsun sana, ahlaksız çocuk seni. Aile eğitimi almamış ki.
Şuna bak ya, hepsi o Arda yüzünden. Arda'ya atacaktım, dedeye geldi.
Evet, maç başlıyor. Hadi Arda abi yenelim şunları. Yeneceğiz, hiç merak etmeyin.
Şunlara bak, kendilerine takım bile kurmuşlar. Benim daha takımım bile yok.
Hadi hadi başladı. Ha, işte kaptım.
Ha işte. Hadi vuy kardeşim.
Ha!
İşte yakaladım. Ha? Hadi Sonic orta aç.
Orta açıyorum.
Ha!
İşte bu. Gol.
İşte bu be, kazandık.
Evet kızlar.
Arda süpersin.
Benim takımım olsaydı yenemezdiniz bizi.
Rüzgar daha sen top sektirmesini bilmiyorsun. Neyin havasını yapıyorsun?
Hadi be oradan, görürsün sen.
Top sektirmeyi bilmeyen çocuk gelmiş bana biz sizi yeneriz diyor. Senin daha takımın bile yok. Hangi takımla yeneceksin acaba?
Daha çok çalışacağım, daha çok, görürsün sen Arda. Evde bile antrenman yapacağım, başlıyorum. Ha! Ah, kaçırdım. Bu sefer atacağım. Öf ya, yine kaçırdım. Yeter artık. Ha! Öf ya, öf. Ha!
Olamaz. Hayır. Eyvah, ne yapacağım ben?
Ha, ne oluyor ya Rüzgar? Ne yapıyorsun oğlum gece gece?
Baba, antrenman yapıyordum. Affedersin uyandırdıysam.
Oğlum ne antrenmanı gecenin bu saatinde? Git sokakta çalış ya, Allah Allah.
Tamam baba, özür dilerim.
Bir daha olmasın Rüzgar. Bazen saçmalıyorsun yani.
Öf ya, gidiyorum ben.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bu çocuk adam olmayacak ya.
Ben de dışarıda çalışırım. Daha çok çalışmam lazım, daha çok. O Arda'ya göstereceğim. Kendime bir takım kuracağım. Artık sınırları zorlama zamanı. Çok fazla çalışacağım ve en iyisi ben olacağım. Hadi gelin takım, takip edin beni. Hemen bize meydan okuyan Arda'yı çağıralım. Hı, o Arda buraya gelecek. Arda!
Ne oluyor ya, ne oluyor? Bu sesler ne?
Arda! Hı?
Hayırdır Rüzgar, insan gibi kapıyı çalamıyor musun? Neden kapıyı kırıyorsun oğlum?
Arda, takımımı topladım. Sen de takımını topla hadi.
Defol git ya başımdan, sen de maç falan yapmıyorum ben. Takımını da al git.
Ne oldu, korktun mu?
Ne korkacağım be senden? Madem ki o kadar maç yapmak istiyorsun, iyi tamam.
Bizim takım bu. Sen de takımını topla ve gel. Futbol sahasında seni bekliyoruz.
Tamam tamam geleceğim, bekle sen. Sizi bir yenelim de aklınız başınıza gelsin.
Hadi Rüzgar, hadi oğlum. Bu maçı sakın kaybetmeyin.
Hı, merak etme baba. Hı, bu maç her türlü bizde.
Arda hadi hadi bak ben de Galatasaraylıyım.
Evet baba baksana ben de sarıyım. Hem de ağzımın içi kırmızı. Sarı kırmızı oluyorum.
Evet oğlum çok zekisin.
Tamam tamam merak etmeyin, yeneceğiz, hiç merak etmeyin. Evet toplanın buraya. Maç başlıyor hadi. Geldik Kerem komiserim, hakemsiz olacaksınız demek ki. Güzel. Evet hakem ben olacağım. Bu maçı kazanan da bu elimde görmüş olduğunuz kupanın sahibi olacak. Hazır mısınız?
Her zaman hazırız Kerem komiser.
Evet biz de hazırız.
Arda buraya, üçlü çektir tayfaya.
Tepegöz başlama şimdi, maç başlayacak.
Yazıklar olsun tüh.
Neyse siz Tepegöz'e bakmayın. Maç dörde dört olacak.
İyi o zaman hadi başlayalım.
Arda! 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 Rüzgar!
Ha, sağ olun kızlar, sağ olun.
Neyse ya, başlayalım artık. Hadi Kerem komiserim. Tamam, başlıyoruz. Herkese bol şans. Evet, Arda ve Ali santra vuruşuyla başlıyor. Başlayın. Ve maç başladı. Arda'nın takımı bu kalede, Rüzgar'ın takımı ise bu kalede.
İşte bu, tuttum topu, geç içe.
At bana Ali.
Ha.
İşte bu gol. Yes be.
Helal be Arda abi.
Bravo oğlum, bravo. Hemen defansa dönün hadi. Tamam babacığım, bu gol sana gelsin.
Rüzgar, moral bozmak yok oğlum, hadi.
Evet, skor bir sıfır oldu. Arda'nın takımı önde.
Helal be Arda. Biz boşuna tutmuyoruz bu takımı, akıllı olun.
Baba, Arda abim resmen şov yapıyor.
Evet, düdüğümle başlayacaksınız. Haydi bakalım.
Ronaldo geç içe.
He?
Olamaz.
Tamam tamam, top bende. Dikiyorum.
Ha. Ronaldo hadi.
Ronaldo Berkecan'a pas verdi. Berkecan Rüzgar'a attı topu. Ve gol! Durum bir bir oldu. Rüzgar'ın takımı eşitliği yakaladı. Şimdi Ali ile Sonic santra vuruşu yapıyor.
Ha.
Olamaz ya.
Ha.
Adam tutun, adam tutun. Bak Berkecan geliyor bu tarafa doğru. Tamam tamam, tuttum işte.
Olamaz. Ha.
Ali al.
Tamam tuttum.
Hadi vur. Ali ilerliyor. Topu kapamadılar Ali'den. Ali gidiyor ve şut çekti. Gol! Bebek işçi tutamadı topu. Durum iki bir oldu. Helal be Arda, helal be oğlum. Baba Ali attı. Sıkıntı yok, ona da helal olsun.
Vallahi çekişmeli gidiyor.
Allah rızası için benim için bir tanecik gol atın.
Evet ya, babam sizin için resmen kendini kırmızıya boyadı.
Neyse, devam ediyoruz. Durum iki bir.
Başlıyoruz. Ha.
Olamaz.
İşte yakaladım Berkecan. Ha.
Top dışarıda.
Oh be, son anda.
Kerem komiser kornel.
Ne?
Evet Kerem komiser, dürüst olmak gerekirse top benden çıktı.
Hemen VAR'a gidiyoruz. Evet, detaylı incelediğimizde topun Hüsamettin'den çıktığını görüyoruz. Yani kornel. Rüzgar'ın takımı kornel kullanıyor.
Hadi Rüzgar, hadi Rüzgar, maç bitmek üzere. Şu golü atman lazım.
Evet, topun başında Ronaldo. Ronaldo köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Bakalım gol olacak mı? Şu anda skor iki bir. Hüsamettin tut bunu.
Ön direği tutun, ön direği tutun.
Hazır.
Sü.
Ronaldo ortayı açtı ve top doğrudan kaleye gitti. Gol! Hüsamettin tutamadı.
Hayır ya, hayır ya.
Durum iki iki oldu. Ama dakikada doksan oldu. Şu anda maç bitti. Ama Kerem komiser nasıl oluyor? Şu anda maç bitti. Penaltılara gidiyoruz. Penaltılarda kazananı belirleyeceğiz.
İşte bu be, ne oldu fakir?
Daha dur zengin, penaltılara gidiyoruz.
Orada yeneceğiz sizi, hiç merak etme.
Görüşeceğiz bakalım. Ah be, ne güzel iki birdi. Son anda gol yedik ya, öf.
Hadi Arda, penaltılarda şunları iyi bir benzet.
Baba, en iyisi Rüzgar abimin takımından birkaç kişiyi sakatlayalım.
Evet oğlum, gerçekten çok mantıklı konuşuyorsun.
Evet, ilk penaltı vuruşunu Rüzgar yapıyor. Rüzgar çok sert vurdu ve gol! Penaltılarda durum bir sıfır, Rüzgar'ın takımı önde. Evet, şimdi sıra Arda'da. Arda maalesef üst direğe attı. Penaltılarda durum bir sıfır ve Rüzgar'ın takımı önde. Öf ya, nasıl kaçırdım ya.
İşte bu be. Arda, yazıklar olsun sana. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun yani.
Baba, Arda abimler yenilirse intikamımızı almamız lazım.
Evet oğlum, haklısın. En iyisi Rüzgar'ı öldürmek.
Evet baba, daha sonra da yeriz onu.
Evet, sıra Berkecan'da. Berkecan şimdi şutunu vuracak. İnanılmaz, Berkecan da dışarı attı.
İşte bu be, şimdi bunu atarsak beraber oluyor.
Evet, aynen öyle. Şimdi bunu atarsa berabere olacak.
Ya yeter ya, beraber olsun istemiyorum, biz kazanalım istiyorum.
Evet oğlum, gerçekten ben de bıktım yani. Burama kadar geldi.
Neyse, haydi bakalım, sıradaki penaltıyı kullanacak kişi yerine geçsin. Ali topun başında.
Hı!
Ali vurdu ve gol! İnanılmaz sayın seyirciler, hiç kimse kazanamadı. Berabere bitti. Eee kupa kimin olacak Kerem komiser? Vallahi kupayı ortadan ikiye böleceğiz galiba.
Allah rızası için yalvarırım, o kupayı ortadan ikiye ben böleyim.
Ne diyorsun Tepegöz?
Doğduğumdan beri her zaman bir kupayı ortadan ikiye bölmek istemiştim. Yalvarırım Kerem komiser.
Kerem komiserim, çok duygusal, lütfen babama izin verin.
İyi, gel gel böl. Evet, al bakalım Tepegöz, kupa burada. Ya yazık olacak kupaya da.
Evet Arda, olsun, dostluk kazandı.
Yani Rüzgar doğru söylüyor.
Seve seve o kupayı ortadan ikiye ayırırım. İyi izleyin şimdi. Hı?
Ya Tepegöz, topu da patlattım be. Olsun Kerem komiser, kupa ortadan ikiye bölündü. Yarısı Rüzgar'ın, yarısı da benim. Hayırlı olsun Rüzgar.
Sağ ol Arda, seninki de hayırlı olsun.
Eyvallah, bir bowling topuna benziyor, şuna baksana.
Rüzgar, istersen senin kafanı da ortadan ikiye bölebilirim.
Tepegöz saçmalamayı bırak. Neyse, hadi gidelim de yemek yiyelim.